Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar ve dışarıya çıkıyoruz. Bize en yakın TUDORS mağazası Ümraniye'de olduğu için şimdi oraya gidiyoruz. Alacağımız gömlek düğün için beyaz, bildiğimiz düz <laughs> gömlek. Arkadaşlar şimdi Ümraniye'ye geldik. Çarşıdayız. TUDORS mağazasına doğru gidiyoruz. Dışarısı çok sıcak, sakın dışarı çıkmayın. Bayağı bir aşağıdaymış. Şimdi bulduk ve giriyoruz içeriye.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Dün Ümraniye'ye gittikten sonra eve geldiğimizde videoyu devam ettiremedim. Çünkü son 2 haftadır aşırı bir diş ağrım var. 20'lik dişim çıkıyor. Çok fazla ağrısı olduğu için konuşamadım. O yüzden videomu devam ettiremedim. Bu sabah kalktığımda hemen çiçeklerimi suladım, çamaşırlarımı attım makineye ve hemen ütü masamı oturma odasına getirdim. Yaz aylarının vazgeçilmezi tabii ki de vantilatör. Onu da hemen oturma odasına getirdim. Ütümü yanına koydum. Ütü yaparken fazla bunalmayayım diye. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden hemen size yapacağım ütüleri göstereyim ve ütümüze başlayalım. Şimdi yaz ayında olduğumuz için fazlasıyla gömlek giyiliyor. Tişörtlerimiz artık çok az. Bir tane pantolon var. Bir tane de benim evde giydiğim bol pantolon var. Gömlek aşırı çok. İnşallah bir an önce biter. Hemen ütü masamı da buraya getirdim. Vantilatörümüz böyle çalışıyor. İnşallah fazla bunalmadan hemen ütümüzü bitiririz.
Evet, şimdi ütüm bitti. Yarısını zaten yerleştirmiştim video içinde. Şimdi çok az kaldı. Onları da yerleştireyim. Daha sonrasında benim tarafımda olan dolabımı bir güzel katlamam gerekiyor. Çünkü bayağı bir karıştı yine. Şöyle bir oturayım dedim. <laughs> Çok yoruldum gerçekten. Yaklaşık 45 dakika sürdü ütü. Yine az sürdü. Geçen haftaya göre yine iyiydi. <laughs> Şimdi çamaşırlarımı katladıktan sonra makineden de çamaşırlarımı çıkarır. Onları da asarım. Daha sonra pek fazla işim kalmıyor. Sadece akşama bir çorba yapacağım. Yarın buzdolabımı sileceğim büyük ihtimal. Bir de fırınımı temizleyeceğim. Hafta sonu misafirim vardı. Fırında yemek yaptım. Fırınım leş gibi. Çok kötü gerçekten. Onları yapmam gerekiyor yarın da. İnşallah çok sıcak olmaz. <laughs> Tek ümidim o yani. Başka bir şey istemiyorum Allah'tan. Makineden çamaşırlarım çıktı. Şimdi onları alacağım. Bunlar katlanacak olanlar. Evet, şimdi son olarak makinemin üstündeki örtümü de değiştirdim. Makinede de mutfak bezlerim yıkanıyor yüksek derecede. Bugün fazlasıyla siz hızlı hızlı olarak gördünüz ama ben fazlasıyla iş yaptım bugün. Çok yoruldum. Son olarak da elbise dolabımı katlayacağım. Belki size de oradan kısa bir görüntü koyarım buraya. Daha sonrasında akşam için mutfağa geçeceğim. Bulaşık makinemi boşaltacağım ve akşam için mercimek çorbası yapacağım. O zaman birazdan görüşürüz.
Evet, son olarak şimdi yatak odasına geldim. Akşam yemeğimizi yedik. Mutfağımı topladım. Artık son olarak da yatak odamı toplayacağım. Nevresim takımlarım kurudu. Onları sereceğim. Daha sonra başka bir işim kalmıyor. Ondan sonra bir güzel dinlenmek istiyorum artık. Bugün o kadar çok yoruldum ki kendime gelemedim. Artık konuşmaya bile halim yok. Bir yandan da dişim çok ağrıyor. İnşallah fazla ağrısını çekmem bu akşamda. Şimdi hemen yatak odasını toplamaya başlayalım. Evet, şu anda ezanlarımız okunuyor. Ben bütün işlerimi bittim. Gerçekten öldüm. Şu yüzümdeki tere bakın. Her şeyim tamam. Yarın sadece mutfak var. Buzdolabını temizleyeceğim. Fırınımı temizleyeceğim. Yarın sadece kendime bunları bıraktım. Evdeki tüm işlerimi hallettim. Bu videonun da burada sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.